Annem.
Füsun neredesin sen?
Buradayım.
Ne geziyorsun sokaklarda?
Abla. Hiç.
Kızım arıyorum açmıyorsun, çıksın gelsin diyorum yok. Ananı rezil ettiğin yetmedi mi?
Ben ne yaptım annem ya?
Bir de soruyor musun Füsun?
Ben Atakan'ın Mihran'ın yapmadığı neyi yaptım?
Su. Ne oluyor ya?
Mihran nişanlısından ayrıldı. Atakan sahte evlilik yaptı altınlar için.
Ya ikisi aynı şey mi?
Değil. Niye? Çünkü Füsun yapmaz. Füsun'un böyle şeylere hakkı yok. Füsun ne yapsın? Bütün ömrü boyunca size çay demlesin, arkanızı toplasın. Annesiyle teyzesiyle aynı geceliği giysin otursun. Ama Füsun mutlu mu, mutsuz mu? Seviyor mu, sevmiyor mu, iyi mi, kötü mü?
Füsun.
Ben kimseyi kimseden ayırmadım annem. Sen dedin git yardım et. Sushi yaptım. Gittim yüzük seçtim. Ben kimseyi kimseden ayırmadım ama vallahi sen evlat ayırıyorsun ha. Şu Atakan'a, Mihran'a, Ayşem'e yaptığını bir de bana yapaydın.
Füsun.
Feyyaz.
Yürü gidiyoruz.
Nereye?
Ben seni bir daha böyle görmeyeceğim Füsun. Ben gidiyorum, geliyor musun?